Hazır. Buyurun.
Kestik.
Bence çevirmeden direkt Mali'ye bir tane köpek maması yedirelim.
Ben de bence de hepsini yiyecek ama hepsini yiyecek.
Çok istiyor abi sabahtan beri ya.
Ye- Hayır, hepsini değil, yarısı.
Arkadaşlar görüşürüz. Kamera gitti. O sirkeyi yapma kanka, kokusu çıkar o. Kokusu rezalet onun. Yapma onu. Hazır mıyız? Lan cevap versene oğlum. <laughs>
Of, felaket bu ya.
Ben söyledim böyle yapalım diye.
Sen adamsın, sağ ol.
Sen adamın dibisin be.
Kanka bir soru bulalım. Bunların hepsini söyler bu.
Ya tamam, yiyeceğiz oğlum her türlü. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen?
İstiyorsan kızartalım biraz daha.
Hazır mı kamera? Kamera çoktan hazır. Sen hazır mısın? Sen de ye çabuk. Kapat kamerayı.